Ahmet Oyunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Size söyledim, link koymayı bilmiyorum. Kardeşim de arkada kapı topu oynuyor, beni sinir ediyor. Kapattıramadım da sesini. Neyse şimdi onu göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. Tabi link koymayı bilmeyince çile çekiyorum lan. Dur lan bir şarj. Bunda şarjda çekmesi zaten. Evet. Lan ne videosu? Kardeşim bunlara bakıyor bir. YouTube'uma böyle böyle video geliyor. Brawl Stars hile linkli yazıyorsunuz. Sonra şu Mehmet Gökay'a basıp ilk çıkan Mehmet Gökay. En altta böyle linki var. Ona basıyorum. Böyle biraz bekletiyor. Çünkü ne bileyim güvenlik falan varmış. Onları siz bekleyeceksiniz mecbur. Neyse. Bakın arkadaşlar, Clash Royale'de kaç ay sonra bana efso sandık düşecek. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bana yedi ay sonra büyük sandık düşüyor. yirmi iki ay sonra efsanevi sandık düşüyor. Güzeldir. Şu sandık ne yüz sonra düşen? Ha, destansı sandıkmış. Bu büyülü sandık. Trend oyun, bak bu açılmış. Buradan ne yapıyorduk? Ha, direkt çıkıyor bu Brawl Stars. En aşağıya geliyorsunuz. Brawl Stars indirmek için linkler var. Şu uzun olana basın. Ve burası indir yazıyor. İndire bastığınızda buradan indiriyor. Onu da göstereceğim. Oradan indirince dosya yöneticiniz varsa oraya gelin, yoksa bir uygulama yüklemeniz lazım. Şu hack var. Buna basıp yalnızca bir pak yükleyiciyle açacaksınız. Yükle, yüklediğinizde bu ekranınıza gelmiyor sizin, yani şey, şuradan onu ekranınıza getirebilirsiniz. Nusra. Gelmişken bir iki elde size efsanevi oynayayım yani. Buraları isterseniz izlemeyin ama oynayayım ben efsanevi.
Evet. İndirirseniz indirin yani arkadaşlar, tavsiye ederim. Bol böyle elmas, bol böyle karakter. Karakterler bir seviye gözüküyor ama full seviye yani yıldız gücü bile var. Öyle boş boş bir seviye gibi göstermişler. Bak Devran seni sikerim bak. İşte boş boş bir seviye göstermişler. Ben denedim. Tabi elmas bol olunca
Babalar gibi.
seni sikerim Devran. Elmas bol olunca böyle açtım. Karakterlerin hepsi var. Bakın şey tiplerini de aldım. Anka Crow'u aldım. <laughs> üç yüz elmas ne ki? Neyse biz bir... Abi unuttum ya. Bununla online girilmiyordu. Unutup duruyorum arkadaşlar. Online girilmiyor bununla. Onu da söylemiş olayım. Dostluk girebilirsiniz. Ben de sevmedim dostluk işini. Yakında silerim belki. Dostluk girince ne kupa kasma var, ne bir şey var. Botları hep yiyorum, birinci. Evet, rastgele seçelim. Şöyle yarış. Yok dedenle yiyeceğiz onu. Şarja video çekiyor. Sırf sizin için. Yani bir like'ı esirgemeyin arkadaşlar. Çok şey olmuyor. Like atıyorsunuz ve ölmüyorsunuz. Botlara bak ya. Bu gerçek olsaydı beni öldürürdü. Bak. Yok dede. Arkadaşlar yakınına geldiğimizde görüyor genelde de. Botlar görse kaç yazar. Otomatik vurmuyor. Kimi öyle YouTuber nişan alıp vuruyor da kaç yazar nişan alıp. Uçuyor bakın arkadaşlar yıldız gücü sayesinde. Ben şu buludu yiyeyim. Nitacık. Nitacık. Buraya gel. İkinizi de ben yiyeceğim amına koyayım. O kendini çeker. Aa bunun ultisi böyle ulti nişan alıyorum. Ulti gözükmüyor. Kafa topu oynuyor kardeşim arkada. Dedim. Abi Leon'la mı girdim yine? Konuş lan, ne olacak?
Kimin şarjı? Evet arkadaşlar. Oynamadığım karakterler mesela Bo ile oynayalım. Bu işler böyle. Madem vermiyorsun bana efsanevi. Ben seni bir yıldır oynuyorum pezevenk oyun. Bana karakter vermiyorsun. Hilelini yüklerim öyle, kaçağını yüklerim. Ya bu Bo'yla da iyi değil de bakın ta buradan çalın içini görüyoruz. Devran sen sikerim, ağzından ses çıkartma. Konuşabilirsin dedim. Ağzından ses çıkartabilirsin demedim.
Sıç. Gel de suratıma sıç.
Seni yiyeceğim o. Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge çekeyim mi çekmeyeyim mi öyle bir düşüncem var. Yorumlara yazarsanız sevinirim ya. Bir yorum yazın yani. <laughs> Ya abi mayınla yıktım adamı. Bir de şunu deneyelim bakalım. Bunun önceki mayınları gidiyorum bir mayın atınca da. Şimdi burada mayınlar var. Bu mayınları şuraya atsak gidiyormuş. Şimdi nasıl yiyeceğim onları bakın. Mayınla yiyeceğim onları. Tabi birini mayınla yiyeceğim. Birini okla yiyeceğim. Oha. Ultimiz daha dolmadı. Kartal gözü çok işe yarıyor. Buradan ta şu otu görüyorum ya. Mayınla yiyemedik, kusura bakmayın. Neyse direkt çıkışa basıyorum ben. Sonuçta birinciyiz. Evet. Bir mega açayım. <laughs> Baş çıkacak da neyse. Bunları ben fullleyeyim. Şimdi para basma zamanı.
Sikeceğim ama ha. iki sıfır yeniyor bu da.
Evet. Evet, Ramazan'la bir oynayalım. Ramazan Colt. Ajan Colt'muş. Ben Ramazan <laughs> diyorum ona. Oo, olmuyor son seviye.
Abi abi. Bu da üç sıfır yedi. Sikeceğim ama ya.
Evet. Sik amına koyayım, rahatla.
Sihirbaz bölgesi. Seni sikerim Devran burada.
Sıç! Gel de suratıma sıç!
Şu Dynamite'la bir oynayalım arkadaşlar. Zaten o Dynamite'la da oynayınca videoyu bitireceğim. Ya da Tara oynayalım.
Neden arkadaşın oluyor mu?
Tara oynayalım, Tara. Evet, Tara sevdiğimiz karakterlerden. Koyuyor ya. Ben ultiyi attım mı zaten uğraşmıyorum. Botlar benim ultimi bile kesemiyor. Ultimizden yaratık çıkıyor ya. Onu bile kes. Bak arkadaşlar, bunu son level yapmadım. Yıldız gücü de yok gibi gözüküyor ama göstereceğim yıldız gücünü. Kodumun şarjı ya.
Sıralarla oynuyorum kardeş.
Bak seni sikerim şarj.
<laughs>
Bir de oyun kasıyor zaten. Botlarla oynuyoruz. Neren kasıyor amına koyayım?
Ya enerjim gidiyor benim, oynasana.
<laughs> Ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Yıldız gücünde genelde ultisinde yaratık çıkıyor değil mi? Bak. Gördünüz mü yani? Bunların yıldız gücü var. Zaten adamlar kasalara falan kod girmiş bunun yapımcısı. Mecbur son en çok gelecek altın, en çok gelecek elmas. Mega'dan mecbur beş yüz elli geliyor. Ben sana şöyle ulti doldurup ultiyle alacağım. Ulti gücü. Anasının. Sen ha ultime ölmezsin ha. Dur lan öleceksin. Buna biraz dalga geçelim, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Önüne benim yaratığı atacağım. Sonra arkadan ben basacağım. Çok güzel olacak. Ultiyi doldur. Ultiyi doldur. Ultiyi doldur. Ultiyi doldur. Ultiyi doldur artık. Aa, adam ölecek, dur. Ha vay, iyi kamuflaj. Bak bak. Lan sen. Hı, evet arkadaşlar. Sen ha bana ateş edersin ha.
Kullanmadım ki ben.
Saldır yaratık. Yaratık kessin onu, ellemeyelim. Lan. Evet arkadaşlar. Hileliği indirebilirsiniz. Bir tane klan açalım şimdi. Evet. Hileli sen misin?
Hileli değil, hileli, hileli. Lan sikeceğim seni şahıs. Hileli sen misin? Lan S'yi koysana. Misin? Evet arkadaşlar, bu klana gelebilirsiniz. Abi niye neyi koymadın? Fazla geliyor. Hileli sen misin işte, gelin ya. Evet. Gelin arkadaşlar. Sohbet edelim. Oyun oynayalım. Yani. Hadi video da bitiyor. Bay bay. Ha, unuttum. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.